Adem Aleyhisselam zamanında birçok dil nasıl meydana geldi? İzah eder misiniz? Adem Aleyhisselam zamanında dillerin meydana geldiğine dair bir şey bilmiyoruz. Aksine tarih ve siyer kitabında, hususiyle mevsuk dinler tarihinde Hazreti Adem ve Hazreti Adem'den sonra upuzun nesiller Süryani dilini kullandığını biliyoruz. Ve bugün de Mardin civarında hala Süryaniler vardır ama bunlar amelde Hristiyandırlar. Fakat dil olarak Süryanidir ve Süryaniliğe ait bir kısım karakteristik durumları da vardır bunların. Binaenaleyh Hazreti Adem zamanında diller teşaub etmemiştir. Daha sonraki devirlerde dil mevzuunda söylenebilecek söylenebilir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, sizi bir anne bir babadan yarattım, sonra şube şube ve kabile kabile ayırdım. Bu mevzuda dilin tekamülünü anlatanlar bir şeyler söylüyorlar. Söyledikleri şeyi bu mevzuda reddetmek için kuvvetli esbab yoktur ve bunları reddetmeyi de din emretmemektedir veya bunları kabul etmek dine ters değildir diyeyim. Şöyle, Hazreti Adem'in ahfadı, torunları, torunlarının torunları babalarından, kendi muhitlerinden, Cidde ise Cidde'den ayrılmak suretiyle ayrı ayrı mıntıkalara gitmişlerdir. Ayrı ayrı mıntıkalarda eşya ve hadiselerin tesiriyle bir dil teşekkül etmiştir. Zamanla değişmiştir, tekamül etmiştir bu dil, ayrı bir dil haline almıştır. Nitekim Türk milletinden sayılan ve çok tarihler bunu mevsuk olarak rivayet ettikleri Finler aslen Türk olmalarına rağmen Finlandiya, bugün konuştukları dilin Türkçe ile hiç alakası yoktur. Hatta bugün Azeriler karşımıza çıksa, dünkü soydaşlarımız konuştuklarından yüz kelimeden bir kelime anlayamayız. Muhit itibariyle hemen değişmiştir. Hatta geliyorum, gidiyorum gibi kelimelerin sonuna son devirde eklenen Rumlar, Rum, Rumcadan gelmiş Rumlar, bunlar eski metinlerde yoktur. Bizim eski metinlerimiz, bin senelik metinlerimiz karıştırıldığında bugünkü dille arasında çok azim bir fark vardır. Büyük bir mesafe vardır. Hiç siz edebiyatınızda, halk edebiyatında ve saltanat edebiyatında, saray edebiyatında bugünkü konuştuğumuz dilin izine rastlayamazsınız. Böyle istihaleler geçire geçire bazen diller kalınlaşır, bazen de incelir. Bizim dilimizi de bir hayli incelttiler, kuşa çevirdiler.
On senede bir dil öyle istihale geçiriyor ki ayrı bir dil olmuştur. Şimdi eski dile sadık olanlar kalsaydı, şimdikilerle konuşsaydılar ayrı ayrı dil gibi, İngilizce, Fransızca gibi birbiriyle öyle farklı olacaktı. elli sene gibi kısa bir zaman içinde dil böyle istihalelerle kendi kökünden uzaklaşırsa, Hazreti Adem ne zaman yaşamış? elli bin sene evvel mi, yüz bin sene evvel mi? Bu kadar uzun zaman içinde bu kadar dillerin teşaub etmesi gayet normaldir. Ki diller üzerinde dinler tarihi de aynı şeyi söylemekte. Ben dine karşı bir zıtlık görmüyorum bunda.